Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte doğum günüm hediyelerimi açacağım. Bugün doğum günüm 7 Ağustos 2025 doğum günüm. Bugün ne yapacağız? Hediyeler geldi. Hediyelerimi açacağım. Sizlerle paylaşacağım hediyelerimi. O zaman videoya başlayalım. İlk başta Fenerbahçe hediyemi sizlerle paylaşayım. Böyle bir tişört, Fenerbahçe tişörtü bence çok güzel. Yazlık, kısa kollu, çok güzel bence. Kuzenimin yaptığı böyle bileklik var. Çok güzel. Arkadaşlar, bu da yengemlerin aldığı bir hediye var. Kulaklık açalım. Benim aynısı, bunun aynısı kaybolmuştu. Ben de bulamamıştım. Teşekkürler. Çok iyi. Bununla müzik yağdırırım yolda giderken.
Bu yoldan dönmek, sarışınlar istiyor beni görmek. Semsert sanki mermer. Haftada 5 gün berber. Bana iş
Burada o güzel paketleme. Kutusunu ben saklayacağım. Her hediyenin kutusunu sakladım ben. Her hediyenin kutusu benim için değerli. Paketleme çok güzel. Burada da çarşı var. Çok güzel paketlemişler. Böyle çok güzel. Ve kulaklığımız çok güzel kulaklık. Çok iyi. Kullanımı da çok iyi. Şarjına bakalım. Bu da değerli. Bu da kalsın. Niye yamuk benim sandalyem anlamadım arkadaşlar. Bunu takıyor, şarj oluyor. Teşekkürler. Burada bir annemin, abimin, babamın aldığı bir bileklik var bana göre. Çok güzel. Junior yazıyor çocuk için. Junior muyum ben? Gençim, tam bana uygun. Burada Fenerbahçe logolu bileklik sarı lacivert. Bunu ben takarım. İlk bunu sona bırakacağım. Bu benim tabletimin şarjı bozuldu, tamam mı? He, anneme dedim ki al kurtulayım dedim. Almış. Sinir oluyorum. Bunlar da var.
Açıp geliyorum ben. Mecbur yırtman lazım. Evet arkadaşlar, kutuyu açtık geldik. Şarjım bozuktu. Anneme aldırım almış. Çok güzel beyaz. Bunu göstermelik sizlere, sonra açarım ben. Açtık. Teşekkürler. Ve en acıcı bölge burası arkadaşlar. Çünkü bir anlatacağım, bir şey anlatacağım, şok olacaksınız. Ben içeride şurada FIFA oynuyorum. Maçı kaybettim. Kaybettim ama. Golü yedim son dakika. Son dakika golü yiyince ben bir vurdum. Buranın şeyine bir vurdum. Ben zannettim ki vuracağım, kırılmayacak. İlk kez başıma geldi. Vurdum, bir vurdum. Bir vurmamla bu analog şeyi bir çıktı gitti, kırıldı. Benim o kadar canım sıkkındı ki anlatamam. Annemler gitmiş, babamlar gitmiş, almış. Hep beyaz kolum vardı. Bir kere de siyah kol aldılar ve bunu açacağız bu bebeği. Bir daha kırmayacağım. Bir daha kırmayacağım diyorum ama kırıyorum. Dayanamıyorum. Ama bunu kırmayacağım. Bunu ben kendim açabilirim. Editör burayı ıslandır.
2 hours later.
Bir makas alabilir miyim? Bir makas alayım, kendim açayım. Püh. İnce bir ameliyat. Şükür be, bitti be. Oh. Ve eser açıldı. Bir daha kırmamakla umut ediyorum. Çıkıyor. Oh baby. Burayı heyecan müziği yaparsın. Uy, siyah konsol. Portal da var. Bunun ekranlısı da var. Çok güzel o da. Şükür.
Geldik. Senin tut dediği yere. Bu baby. Çıkıyor siyah konsol. Sen nasıl bir şeysin? Bunu kırmayacağım ben diyorum ama kırıyorum. Burası gitti konsol analogun. Kuyu yeni kokuyor ya. Oradan da bunu da açtık. Güzel kutusunu ben saklayacağım. Kıyamıyorum. Evet arkadaşlar, yeni kolumla veda edelim. O zaman beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı, yeni videolarda doğum günü hediyelerimi açtım. Bu kadardı. Bugün benim doğum günüm. Çok mutluyum o yüzden. Şimdi kopmaya gideceğim. Öncelikle sizi veda edeyim. Videomuzu beğendiyseniz alttan like butonuna abone, yorum yazın, abone olun. Sizleri seviyorum. Bye bye. Şimdi kopmaya gideceğim.